Yıllardır, yıl artı aylardır beklediğim an sonunda geldi. Ve artık bir orta sehpamız <laughs> var. Yani o kadar içime sindi ki bakın size anlatamam. Hep böyle ahşap baktım. Ahşap veya mermer düşünüyordum. Cam hiç aklımda olmayan bir seçenekti. Yani hiç cam orta sehpam mı yaptırsak diye hiç düşünmedim. Ama öyle bir yer buldum ki, öyle bir sayfa var ki arkadaşlar. Yani aslında Ozan kabul etseydi oranın kendi tasarımlarını istemiştim. Çünkü aşırı unik, inanılmaz güzeller ve ben zaten daha önceden de görüyordum bu masaları ama buraya ait olduğunu bilmiyordum. Sayfanın adını size buraya, buraya bir yere yazıyorum. Aşağıda Instagram'dan linkini bırakacağım. Ama şimdi bu masayı göstereceğim ama bu masadan önce kendi tasarımlarını göstereceğim. İnanılmaz iyi şeyler var. Şu şekilde renkli camlar yapıyor. Yani şunlara bakar mısınız? Ve sadece masada değil, aynaları falan da var. Onu da göstereyim size. Yani ve sahibiyle tanıştım. Böyle dünya tatlısı bir kız. Yine şöyle renkli camdan aynalar da yapıyor. Bize özel de bir masa tasarlayıp onu yaptılar. Şimdi gösteriyorum bizimkini. Şimdi böyle bir sehpa yaptırdık. Burası kahverengi, burası siyah cam. E, ve böyle burası bu şekilde üçgen, burası bu şekilde üçgen. Böyle üzerine herkesin koyduğu o kitaplardan falan alacağım. Yandan da böyle gözüküyor. Şimdi ah bir de bir paketim var. Onu da size göstermek isterim. <laughs> Ya inanamazsınız ne kadar sevindiğime. Yani bu ikinci aldığım makyaj P R paketi. <laughs> Delireceğim.
İnanılmaz mutluyum. Bayılıyorum ya. Kıyafet falan alınca alışıyorsun demek ki kıyafet olayına. Ama makyaj şu an benim için böyle yeni ve heyecan dolu bir iş. Çünkü böyle hani biliyorsunuz zaten makyaj videomdan beş tane falan makyaj malzemem var ve hani yıllardır onları kullanıyordum. Böyle işte makyaj bazıları, zaten bu eyeliner'ı da o makyaj videomda kullanmıştım. Bayağı sürümü en kolay eyeliner olabilir ve simsiyah. Sonra işte benim renklerimden far paleti yollamışlar. Yani işte ruj yollamışlar. <laughs> Ve iki tane allık yollamışlar. <laughs> Bu allıklardan yollamışlar. Aşırı tatlısınız. Çok teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Size çok aşığım. İyi ki varsınız. Hep olun. <laughs> Bu arada pole dance'e başlıyorum sanırım bu ay. Yani daha henüz kayıt olmadım. Tam birebir ders alacağım. Grup dersi istemiyorum. Çünkü nedense, yani bilmiyorum ama güçlüyüm. Yani çünkü bayağıdır spor yapıyorum. Yapabileceğimi hissediyorum. Yani evet, çok zor olduğunu herkes söylüyor. Biliyorum zor olduğunu ve çok çalışılması gereken şey olduğunu. Ama yapabilecek gibi hissediyorum. <laughs> Yani bilmiyorum. Kollarımda o kuvveti buluyorum yani. <laughs> O yüzden pole dance'e başlayacağım. Şimdi de kahvaltı hazırlayıp spora gideceğim. Saat böyle on buçuk falan ve ben böyle dokuz buçukta falan uyandım. Erken hep uyanmak, hep erken uyanmak istiyorum. Ama böyle bazen vücudum uyumak istiyor ve on ikiye kadar uyuyor. Ama yani hep bu saatte uyansam aşırı iyi olur. Çok fazla işim olduğu için demiyorum ama işte bu vlog işlerini, çekeceğim şeyleri falan çok daha rahat halledebilirim. Biraz belim ağrıyor aslında. Azıcık da olsa yani minicik belimi incitmiş <laughs> olabilirim. Ama spora gideceğim. Çünkü regle olacağım çok yakın vakitte. Bakalım ne zaman olacakmışım. beş gün, ah dört günüm kalmış. Evet, dört gün sonra regle oluyormuşum. O yüzden bu dört gün içerisinde gidebildiğim kadar spora gitmem lazım. Çünkü reglimin ilk üç günü hiçbir şey yapamıyorum. Hani geçin spor yapmayı, hayatta kalamıyorum. O kadar ağır geçiriyorum. O yüzden regle olana kadar yapabildiğim kadar yapacağım. Durun, gelin beraber bari kahvaltı hazırlayalım. Ben buradaki bu mor şeyden nefret ediyorum. Bunu keselim mi ya? Bence keselim, biliyor musunuz? Oh be ya, yemin ederim. Oh, bu nedir ya? Hey Allah'ım yarabbim.
Ruffles'ın bir tane cipsini bulmak için çıktım. Olacak bütün marketleri geziyorum. Hiçbir yerde bulamıyorum. Daha geçen bizim evin oradaki Migros'tan aldık gayet. Ama şu an hiçbir yerde yok. Nedendir bilmiyorum. Yani madem satmaya sürekli devam etmeyecek, niye bir günlük koydun onları oraya? Yani sorduk aslında. Daha böyle stand koymuşlardı çünkü bayağı böyle yüz tane falan vardı. Diyoruz ki hani ne oldu, daha dün aldık falan. Diyor ki işte mekanlar geliyor, işte çok büyük cips alışverişi yapıp gidiyorlar, onlar almışlardır belki falan dediler. dokuz tane tekel, altı tane market gezdim. Yarım saatte üç kilometre falan yürüdüm. Ama cipsten bulamadım. Yani Ruffles Türkiye'ye sesleniyorum. Bu cipsi madem getirdim, bir gün sonra niye kaldırıyorsun? Selam. Umarım videoyu izlerken keyif alırsınız. Abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Çünkü geçen videoda söyledim. Yani normalde söylemiyorum abone olun falan diye. Hani çünkü zaten söylemekle alakalı olduğunu düşünmüyordum. Ama söylemekle alakalıymış. Çünkü geçen videoda söyledim ve çoğu takipçim aslında abone olmayı unutmuşum yazdı yorumlara. O yüzden lütfen abone olmayı unutmayın. Benim motivasyonum için çok önemli. Sizleri çok seviyorum. Çok öpüyorum. Pazar günü görüşmek üzere.
Living for weekends, wishing I could take a break from this world. Running on a hamster wheel, but searching for something I can't feel. I just wanna be.
İki tane C vitamini olan serum kullanmaya başladım. Birisi Garnier'in olan C vitamini. Bu ikisinin de bu C vitamini testi yapılıyor ya serumlara. İçine bir şey damlatıyorlar. C vitamini varsa işte belli bir renge dönüyor falan. Bu ikisi de dönüyor. Onları kontrol ettim. Öbürü de bu. İkisinin de linkini koyacağım aşağıya. Büyük ihtimalle Garnier'in olan daha uygun fiyatlı bir seçenek olabilir. Bugün bunu süreceğim. Sabah akşam temiz cilde uygulanıyor. Bundan sonra güneş kremi sürmenizi öneriyor ama ben nemlendirici sürüyorum. Bir iki damla yetiyor ama göz altınıza yaklaştırmamanız lazım. Ya ciltteki lekeleri, işte kararmaları, cilt tonu eşitsizliklerini giderir herhalde. Öyledir. <laughs> Yani bütün cilt bakım ürünlerinin amacı bu olduğu için zaten neredeyse. Böyle masaj yapa yapa yediriyorsunuz suratınıza. Bu sefer çok yakmadı mesela. Dün sürdüğümde suratımı yakmıştı biraz. Zaten şey öneriliyor. Önce ufacık bir kısmını minik bir yere sürüp alerjen olup olmadığına bakmanızı öneriyorlar.
Kokuyor ama. Lazere geldim. Hiç hazır hissetmiyorum kendimi. Üç aydır gelmiyordum. <laughs> Of, çok zor bir şey. Çok zor. Çok acıyor. Halime bakın. Ne hale geldim. Allah'tan yüzüm geçti biraz. Böyle krem falan aldım, sürdüm. Yoksa korkudan ne yapacağımı şaşırdım. O kadar çok şişti ki hiç bu kadar kabarmamıştı yani ve ben yıllardır lazer yaptırıyorum. Böyle kahvaltıya gittik ama hani böyle diken üstünde oturuyorum. Yani beş dakika bile değil, iki dakikada bir falan telefona bakıyorum geçmiş mi geçmiş mi diye. Hiç geçmeyecek sandım, ciddi yandı falan zannettim. Ama geçti. İlk çıktığımda yani cidden aşırı aşırı kötüydü. Neyse. Şimdi cips yiyorum. Yani sade yenilmese daha iyi bu cips ama sadesi de çok hoşuma gidiyor benim. O yüzden sade sade cips yiyorum. Ne oldu ki ya? Ne oldu? Ne oldu ki? Gel. Gel, ne oldu? Ne oldu? Ah! Ah! Niye ısırdın? Niye ısırdın? Niye ısırdın?
Niye ısırdın? Buraya sırf bu üçlü acı sos almak için geldik. Bu acı sosa bayılıyoruz. Vlog vlog diye ağladın. Konuş şimdi, anlat.
Ya dedim utanıyorum diye, ne diyeceğim?
Sen dedin vlog çek vlog çek.
Tamam, ben Ozan'ın arkadaşıydım. Şimdi Pelinay'ın arkadaşıyım bu vlogdan sonra. <laughs> Ozan'ı vloga almıyoruz bile. <laughs>
Ben dışlanıldım ya, dışlandım.
Evet evet çevirelim çevirelim çevirelim.
Dışlanılmadım, dışlandım.